Merhabalar sevgili ikizler burçları. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Mayıs 2023 diyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız Mayıs ayı adına sizlere nasıl bir rehberlik sunacak. Haydi bakalım sevgili ikizler. Şimdi sevgili ikizler, ani fevri yaklaşımlardan kesinlikle ve kesinlikle uzak duruyoruz. Çok çeşitli başka bakış açıları geliştireceğimiz bir zaman dilimi aslında. Mayıs ayı önemli. Mayıs ayı önemli ama sonuç itibariyle bizim bu ay itibariyle mesela ne istediğimize odaklanıp her türlü ne eksik gidiyor, ne yanlış gidiyor, ne bizi zorluyor hayat içerisinde bunun tespitini yapıp toplanması gereken bilgiler mi var, belgeler mi var, araştırılması gereken, edinilmesi gereken, vakıf olunması gereken konular mı var? Bunları toparlayacağımız bir zaman dilimi sonrasında daha esnek davranmamızı icap eden bir takım konular ve durumlar var. Şimdi 14, 18, 19, 18, 19 Mayıs sonrası. İşinizde, gücünüzde ya da etrafınızda aslık üstlük ilişkileriniz varsa eğer veyahut da hani partner de olabilir bu. Onları etkilemek adına yeni yeni inisiyatifler alabilme ihtimaliniz kuvvetle muhtemel gibi görünüyor. Bu iş konularında da olabilir. Bakın iş yerinizde hani üstlerinizi etkilemek için bir takım inisiyatifler alabilirsiniz. Yeteneklerinizi tam manasıyla ortaya koyabilirsiniz. Kendinizi kanıtlamak adına bir takım girişimleriniz söz konusu olabilir. Sizinle rekabet halinde olan kişiler dahi sizinle işbirlikçi olma ihtimali söz konusu olabilir. Yani daha sizinle işbirlikçiymiş gibi bir tutum sergileyebilir, siz şaşırabilirsiniz. Hani daha önce rekabetçi bir hal sergileyen kişiler size sanki daha işbirlikçi, iyiliğimizi istiyormuş gibi, güzellikle yaklaşıyormuş gibi bir hal sergileyebilirler. Aynı zamanda siz çok ciddi yeni ve kalıcı projeler başlatabilme ihtimaliniz söz konusudur. Auranızda, çekiciliğinizde böyle bir yükseliş, bir artış durumunuz söz konusu olabilir yine. Şimdi bazı konularda eğer kendinizi baskı altında hissediyorsanız, yani herkes ve her şey sanki size karşıymış gibi bir ruh haline büründüyseniz ya da cesaretimi sınadılar, özgüvenim sınandı dediğiniz bir takım durumlar söz konusuysa Buralara karşı şöyle bir 12-15 günlük bir zaman dilimi. Mayıs'ın ilk haftası. Hani böyle konularla haşır neşir olduysanız, hani dediğim gibi cesaretim sınandı, sanki herkes bana mı karşı, her dediğim mi yanlış anlaşılıyor deriz ya arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu olduğu için orada bize biraz sabır, daha anlayış, daha hani büyüklük bende kalsın, daha sabır, daha farklı bir pencereden bakmak icap edebilir. Çünkü orada sabrınızın ve azminizin ödülünü alıp bir şeyleri dengeye koyabilme ihtimaliniz çok yüksek gibi görünüyor. Şimdi 14-16 Mayıs'a kadar böyle zorlu haberler, iletişimde olabilir, seyahatte olabilir, iş konularda olabilir ya da bazı hayatımızda hani birçok konuda, şimdi kolektife hitap ediyoruz ya, bazı kısıtlılıklar söz konusu olmuş olabilir. Ama buralarda işte dediğim gibi tartışmalardan uzak durmanızı, ani ve fevri, özellikle işle alakalı ya da ilişkilerle, iletişimle, hani birine bir şey söylemekle alakalı böyle ani kararlar almamanızı önerebilirim. Mesela hani biz diyorsak her söylediğim çarptırılıyor yani. Ben başka bir şey söylüyorum, o yanlış anlıyor, çarptırıyor söylediğim şeyleri ya da herkes bir tuhaf tuhaf hareketler sergiliyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. İsteniyor muyum, istenmiyor muyum, seviliyor muyum, sevilmiyor muyum gibi böyle bir takım gündemlerimizin olabilme ihtimali söz konusu. Biz diyoruz ki yani ben hayatımda bir şekilde alma verme dengesini korumam gerekiyor. Şimdi ya bana tek uçlu ya da art niyetli bir takım yaklaşımlar söz konusu oluyor. Hani ben hiç öyle art niyetli yaklaşmadığım halde çarptırılıyor söylediklerim dediğim gibi ya da yanlış anlaşılıyorum. Her söylediğim başka ya da herkes bir tuhaf olmuş deriz ya, hani böyle tuhaf kişiler deriz mesela, böyle bir durum söz konusu olabilir. Burada bizim de hani insanlara ne yansıttığımızı çok sorguluyor olabilirler insanlar. Şunu söyleyebilirim, işte şundan şikayet ediyor ama böyle yaşıyor. İşte bunu çok sevdiğini söylüyor ama ya da beni çok sevdiğini söylüyor ama böyle davranıyor. Tutmuyor birbirini. Söylediğiyle yaptığı tutmuyor gibi bir takım hani tartışmaya sebebiyet verecek gündemlerle karşı karşıya kalabiliriz. Buraya karşı dikkatli olunması gereken bir durum var. Şimdi bizim maddi ya da sağlıkla alakalı bir takım sorunlarımız, yerimizle alakalı, işimizle alakalı, konumumuzla alakalı, geçimimizle alakalı bir takım sıkıntılarımız söz konusu belli ki.
Yani o hayattaki o alma verme dengesinde bir oynama olmuş orada. O taşlar tam yerinde değil gibi görünüyor. Sanki böyle sevilmiyor muyum, istenmiyor muyum, işte beni her mi yaptığım hatalı, hep mi bende kabahat var, hep mi ben yanlış anlaşılıyorum gibi bir takım tıkanık enerjiler, böyle hislerle cebelleşme ihtimali söz konusu olabilir. Ama kendinizi biraz hem soyutlamış olabilirsiniz ama hani bu kadar kurban zihniyetine kendinizi sokmanın bir manası yok. O özgüveninizi yeniden deşarj etmeniz gereken de bir zaman dilimiymiş gibi görünüyor. Özellikle hani bu Mayıs'ın ilk haftası, yani Mayıs'a girmeden de zaten böyle bir enerji söz konusu. Yani belki de hani Nisan'ın 11'lerinden 12'lerinden beri bu böyle. Anlatabildim mi? Böyle gel gitli, hani gelip gelip giden bir takım etkiler söz konusu olabilir. Burada bizim işin açıkçası bazı hani büyük radikal değişiklikler de var hayatımızda ve biz burada aceleci de davranmamamız gereken bir durum söz konusu. Bizim hayatımızda hani ne yaptığı, ne dediği ve iletişim olarak anlaşamadığımız, hani her söylediğimizi yanlış anlayan veya biz karşı tarafın her söylediğini yanlış anladığımız konular ve durumlar oluyor ya mesela. Hani böyle bir takım kişilerle muhatapsak kendinden çok emin bir kişi olabilir ya da bizi zorlayıcı etkilerle bizimle mücadele ediyor olabilir. Buraya karşı da dikkatli olmakta fayda var. Aynı zamanda bakın şöyle söyleyeceğim. Bizim hani o karizmamız, o tutkumuz, o kendinden emin, ayakları sağlam yere basan, hani o hayallerinin peşinden giden, o dinamik maceracı, o hevesli, azimli, şevkli halimizden eser kalmadı. Çok yoruldum, çok yorgunum, tıkandım, tükendim dediğimiz yer var orada. Orada kendi kendimizi sabote ettiğimiz bir nokta var yüksek ihtimalle. Orada da bize der ki evet, kendine zaman <coughs> tanıman gereken konular ve durumlar var. Ve hakikaten bir kurban psikolojisine girdiğin konular varsa buralardan kesinlikle ve kesinlikle sıyrılmak zorundasın. Sonuç itibariyle bu yaşamış olduğun sıkıntılar kiminle ve ne şekilde yaşıyorsan hani sanki mutlak bir irade var ve sen ona teslim oldun, başıma gelene boyun eğdim gibi Ya da hep verip verip sonrasında karşılığını alamayınca şikayetçi olma gibi durumlar. Bu da hem psikolojik olarak hem hayat standardı olarak bizi yüksek ihtimalle bayağı bir yormuş gibi görünüyor buradan. Dolayısıyla da kendi kendimizi yine burada her iki kartta bize der ki kendi kendini sabote ettiğin bir takım konular ve durumlar var. Ya da hani sana hiçbir faydası olmayan şeylere takılıyorsun ya da sana faydası olmayan fikirler, düşüncelerle uğraşıyorsun. Sana faydası olmayan girişimlerde bulunuyorsun. Buraları bir toparlaman gereken durumlar var. Senin işine yaramayan kişilere, fikirlere tutunmak sana zarar veriyor. Belki de bunun bilincinde, bunun ayırdına, bunun farkındalığına, hani bu ilk başta dedim ya, bir şeyleri böyle tespit edeceğiz yani. Ne istiyorum? Eksikler ne? Gedikler ne? Şimdi de buraları toparlayacağız belki de ki bu toparlanma sonrasında zaten çok ciddi anlamda büyük alametler gelir orada bize. Orada da zaten şunu söylemek gerekir ki biz belki de ya kendi rehberimizi bulacağız ya ciddi bir aydınlanma ve uyanış durumu söz konusu bizim için. Bakın mesela resmi de olabilir, bu iş de olabilir ya da hani gayri resmi bir takım uğraşlarımız varsa bunlarla alakalı terfi, kendine gelme, kalıcı olarak kendini ortaya koyma, ideallerine sahip çıkma, o gücünü ortaya koymayla alakalı bir takım konular ve durumlar mümkün gibi görünüyor. Burada kendi hayatımın lideri olabilme, kendi hayatımı yönetebilme, bir zamanlar işte hani bazı zaaflardan beslendiğim konular varsa onları bir toparlama gibi konular ve durumlar var. Yepyeni bazı başlangıçlarımız var bizim hayatta. Ciddi bir uyanış alametidir bunlar zaten. Burada dürtüsel seçimlerden biraz uzak durduğumuz takdirde muazzam güzel gelişmeler söz konusu burada. Bir de bizim burada bazı konularda kendi iç dünyamızda da ikili ilişkilerimizde de bu hani eril dişil dengesinin, o ikilik sentezinin o zamanın akıcılığına uyması gerektiği, her şey olması gerektiği gibi oluyor. Hani bu hani kadere veya hani olana bitene karşı gelmemeyle alakalı bir gündemimiz var arkadaşlar. Şimdi yaşamın daimi bir rotası var. Buraya karşı gelmemek, her başa gelene de boyun eğmemek ve oradaki o dengeyi bulmak lazım diyor bize arkadaşlar.
Aynı zamanda şimdi hani bazı şeylerde aşırı uçluluklar vardır ya, hani aşırı uçlar. Bazen ılımlı ya da hani orta yolu bulmak gerekir hayat içerisinde. Hani çok kutuplu olmaktan kaçınmak gerekir. Ya da hani inatvari dediğim dedik ya bu olacak ya olmayacak. Yani o kafaya taktım mı takan durumlarınız varsa eğer buraları biraz dengeye getirmekte kendi akıbetimiz için çok ciddi faydalar var diyor. Ve biz yüksek ihtimalle o dengeyi bulduğumuz takdirde, kesinlikle o dengeyi bulduğumuz takdirde kendi aklımızı, yüreğimizi, gönlümüzü, becerilerimizi, bilgimizi, doğal ya da akademik birikimlerimizi, yeteneklerimizi hayatımıza adapte, entegre etmeyle alakalı bir gündem var. Şimdi biz kendi dünyamızı, hayatımızı, becerilerimizi, işimizi, gücümüzü komple yüksek ihtimalle bu Mayıs ayı itibariyle bir masaya yatıracağız. Ve her birine odaklanacağız. Burada bizi engelleyen enerji nedir? Bizim yeteneklerimiz nedir? Potansiyelimiz nedir? Biz ne istiyoruz? Bunların hepsine odaklanıp dolayısıyla o odaklanma sonrasında doğru kararı verip kendimizi bir level yukarıya taşıma ihtimalimiz çok yüksek gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, bazı şeyler gecikmiş olabilir hayatımızda ama biraz esneklik, biraz denge ve yeni başlamaktan bir şeyleri yenileştirmekten korkmamakla birlikte ya da o mevcuttaki cesaretimizi toplayarak kendimizi yönlendirerek, yani birilerinin etkisiyle değil de sadece kendi arzu ettiğimiz şekilde kendimizi yönlendirerek muazzam gelişmeler söz konusu olabilir. Bu ay kimileriniz bir takım yatırımlar yapabilir. Yatırımlarınızın karşılığını alabilme ihtimaliniz söz konusu olabilir. Aynı zamanda böyle hani taşınır taşınmaz bir takım kapılar açılabilir size. Böyle de bir şeyler edinebilme ihtimalimiz söz konusu. Yani bazı kapılar açılır. Bu iş kapısı olabilir dediğim gibi ya da evlilik yoluyla gelebilecek bir şeyler olabilir. Ama buradan size bir kazanç sağlarsınız. Nasıl? Maddi ve manevi bir statü kazanmayla alakalı da bir takım günlerden geçiyor olabilirsiniz. Güzel bir zaman dilimi aslında ama ilk etapta hani şu haleti ruhiye yüksek ihtimalle 16, 12, 15, 16 Mayıs'a kadar sanki böyle bir bocalama, bir karar verme dediğim gibi Bir zaman dilimi ama sonrasında zaten dediğim gibi bir şeyler açılıyor. Farkındalıklar da artıyor gibi. Dediğim gibi yani sizinle belki de rekabet halinde olan insanlar bile size işbirlikçi davranacak. Öyle bir tutum sergileyebilirler. Çünkü yeni projeler, yeni ilişkiler, yeni hayat yolları deneyimleme ihtimaliniz çok kuvvetli muhtemel arkadaşlar. Ya da sıkıntıların içerisinden öyle bir hani yeter artık, yeteri kadar zaman, hani yeteri kadar ağladım, yeteri kadar zırladım, yeteri kadar üzüldüm, yeteri kadar kendimi kapattım, blokajlattım. Ama artık o zaman doldu ve aklına bir fikir geldi. Artık hadi hoppala kalk toparlan deme ihtimali söz konusu ki ondan sonra iş bilenin kılıç kuşananın demişler. Dediğim gibi güzel zamanlarda sizi bekliyor arkadaşlar. Seçimleriniz doğrultusunda diyorum tekrardan. Bir sonraki ay görüşmek üzere.